mister Bakır, can yoldaşım. Hoş geldiniz. mister Bakır, senin gibi seçkin bir militanın dağa çıkma sebebi, koca bir karıyı, yok, bir koca karıyı öldürmekse bu hem tuhaf hem de komik.
Teo, başlama gene.
Ama diğer taraftan kader dediğimiz, karma dediğimiz olay böyle bir şey işte. Bazen trajik bir film, bazen de komedi çeken büyük bir rejisör, öyle değil mi?
Öyledir, öyledir, öyledir. Hadi siz gidin. Bunlar senin adamlar mı?
Bunlar benim özel adamlarım. mister Bakır. Special Forces.
Vay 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 vay. Demek Miro bizimle ellerini kirletmek istemiyor, öyle mi?
Ya, Monsieur Miro beyaz Kürt oldu. Anlaşma şöyle.
Hmm.
Ben sana bütün desteğimi, sen de bana bütün desteğini vereceksin. Win-win. Okey?
Okey. Ha? Hadi. Giderken konuşuruz hadi.
Yürü!
Beyler, bu alana bakacağız.
Ya bunların işi de bir garip çavuşum ya.
Ne oldu lan yine?
Ya o kadar travma yaşamışız. Ruhen sarsılmışız ya. Ya bize böyle hava değişimi vereceklerine, böyle bir hafta kafa izni vereceklerine alıyorlar bizi araziye getiriyorlar ya.
Beğenemedin değil mi?
Abi beğenemedim yani. Hayır yani öyle yapacaklarına araziye geliyoruz çavuşum ya. Bir de niye? Patlamamış mühimmat ihbarı.
Ya bırakın oğlum, bırak da gidelim ya.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Tam film adı ha. Patlamamış mühimmat ihbarı.
Ateşli bir film de olabilirdi Fatih'ciğim. Yok yok, tam aksiyon filmi.
Sonra da patlamamış mühimmat ihbarı iki çıkar. <laughs>
Bırakın lan çeneyi, işinize bakın.
Hadi beyler gidiyoruz.
Lan no!
Yavaşça bak.
Lanet olsun.
Rutin devriye. Senin için gelmemişlerdir. Birazdan giderler. Ama yine de bir koca karıyı öldürmüş Bakır olarak hiçbir işe yaramazsınız. Ama T S K ile çatışmış ve ölü ele geçirilmiş Bakır olarak büyük ses getirirsiniz.
Sen ne demek istiyorsun? Ha?
Çatışmış ve ölü ele geçirilmiş Bakır.
Yat! Yat!
Ateş serbest!
Lanet olsun.
Mevzi al! Mevzi al! Bir şey gören var mı? Şu taraftan geldi komutanım.
Seni pislik! Ulan beni harcamana izin vermeyeceğim Teo. Anladın?
mister Bakır, bana iyi bak.
Ben Mezopotamya'nın iyilik perisiyim. Pislik. Ulan bunu senin yanına bırakmayacağım. Duydun mu Teo?
Çekiliyoruz.
Komutanım giyiyorlar.
Göreceğiz.
Hadi beyler! Çevreleyelim şunları!
Ulan Altan! Ulan ben, ben seni gebertmez miyim be? Ha?
Taner koş! Koş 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 koş! Yürü yürü yürü!
Komutan? Komutan bir şey mi oldu?
Şikayet şimdi geri alındı. Ve bu dava burada kapandı. Poyraz! Vaziyet alın.